Herkese merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün gerçekten gündeme bomba gibi düşen son dakika bir haber üzerinde konuşacağız. Dün bildiğiniz üzere İran İsrail'e saldırdı. Onun ardından kripto piyasalarında işte yetmiş binden altmış üç bine yaklaşık yüzde onluk bir düşüş yaşandı ve insanlar çok ciddi zararlar etti. Altın piyasası yükselişe geçti ve bana birçok soru sordunuz. İşte hocam borsa ne olacak? İşte borsa düşer mi? Alalım mı? Satalım mı? E zaten bayramdan önce bir düşüyor gibi olmuştu. Sonradan e, yükseldi bir son iki üç gün kala. Yani ne yapalım, stratejimizi neye göre belirleyelim? Bugün bu konularda size e, kendi düşüncelerimi paylaşmak istedim. E, tabii ki benim düşüncelerim bir otorite değil. Yani sonuç olarak ben borsadaki aslan payı parayı yöneten insan değilim. Bu parayı yöneten insanların e, isteklerine göre borsamız hareket ediyor. E, o yüzden benimki sadece bir tahmin. E, bildiğiniz üzere tahminler ve varsayımlar e, doğruluk oranı e, yüzde elli ellidir. Yani ya yanılırsın e, ya da e, yanılmazsın, bu şekildedir. Fakat ben biraz geçmiş verileri kullanarak geçmişte neler oldu, şimdi neler olacak gibisinden bu doğruluk payımızı biraz daha yüzde ellinin üzerine çıkarmaya çalışacağım. O yüzden e, siz de bunun kesin böyle ol-, olmadığını ama bunun böyle olma ihtimalinin güçlü olduğunu bilin. Onun akabinde arkadaşlarım kanalda birçok video var. Gördüğünüz üzere son günlerde ciddi videolar yüklüyorum. Fakat eski videolarımızla bu son videolarımız arasında belli bir süre var. Yani bir süre video atmayı bırakmıştım. Ondan dolayı kanaldaki etkileşim biraz azalmış. Sizden isteğim, eğer videoyu beğenirseniz, yani hoşunuza giderse sizlerle paylaştığım düşüncelerim, videoyu beğenebilirsiniz. Eğer anlatım tarzımı veya kanalda izlediğiniz birkaç farklı videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada üyeliği de açtım arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Oraya da yakında içerikler gelecek. Şimdi arkadaşlar lafı fazla uzatmadan e, grafiğimize gelelim. Şimdi grafikte ben belli noktaları işaretledim arkadaşlar. Belli noktalar neresi? Şimdi bizim için e, bunu değerlendirecek iki nokta var. Şimdi Aksa Tufanı Harekatı bildiğiniz üzere e, Hamas örgütünün e, İsrail'e bir sabah uyanıp saldırı yapmasıyla başlayan bir hareket. Yani hepimiz uyuyorduk. Bir sabah interneti açtık. Aa, ne olmuş? İşte Hamas İsrail'e saldırmış bir konser alanına, şöyle böyle. Ondan sonra tabii ki piyasalar deli gibi etkilendi. Nasıl etkilenmesin? Yani sonuç olarak Orta Doğu'da olan her şey bizi etkiliyor. Şöyle bir şey arkadaşlarım. Bizim yatırımcımız maalesef bilinçsiz olduğu için, yani duyumla hareket ettiği için, işte teknik analizi çok bilmediği için, temel analizi çok bilmediği için, takas analizini çok bilmediği için genel olarak işte Twitter'da bazı tetikçiler işte aa borsa çok düşecek veya borsa çok yükselecek diye dese bile hani bunlar peşlerinden büyük kitleleri sürükleyebiliyorlar. Onun dışında hani o gün belli tweetler atılmıştı. Ben onu hatırlıyorum veya belli en azından borsada yüksek takipçili insanlar artık nakite geçtiklerini açıklamıştı. Ondan sonra millet deli gibi mal satmıştı. Zaten oradan da görüyoruz arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Şu Aksa Tufanı harekatının başlangıcından sonra şöyle şu yukarıdan alayım. Bir saniye seçemedim. Evet. Gördüğünüz üzere yüzde on ikilik bir düşüş yaşanmış. Yani o haftayı biz e, neredeyse düşüşle kapatmışız. Hatta ondan sonraki haftayı da düşüşle kapatmışız. E, ondan sonraki ikinci önemli kilometre taşımız arkadaşlar, e, Cumhurbaşkanımızın Hamas'ın terör örgütü olmadığını söylemesi. Yani Hamas'ı bir terör örgütü olarak nitelendirmedi. O gün gerçekten hatırlıyorum, yani böyle bir ikindi zamanlarında, ikindi ve akşam arasıydı. E, bir anda borsa öyle bir çakıldı ki yani yüzde yedi sekiz civarı çakıldı. Tabii ki borsamız yüzde yedi sekiz civarı çakılınca arkadaşlar e, yan tahtalar, işte diğer tahtalar, bunlar iki üç gün taban gidiyorlar zaten. Yani biliyorsunuz bizde hani bir endekste bile yani yüzde bir olsa, eksi bir olsa diğer yan tahtalara bakıyorsun eksi üç dört, ama yükseliş kısmında bu böyle olmuyor. Ben bu düşüşleri aslında arkadaşlarım bizim e, insanımızın finansal okuryazarlığının az olmasına bağlıyorum. Çünkü İsrail borsası bile savaştan üç gün sonra artı kapatırken bizim endeksimiz eksi kapatıyordu arkadaşlar. O yüzden sizden ricam, lütfen acele karar vermeyin, acele hareket etmeyin. Çünkü mesela kendi üzerimden örnek vereyim. Ben en büyük kayıplarımı acele verdiğim kararlardan sonra aldım. Hem bu kayıplar giderildi mi? Giderildi. Nasıl giderildi? Biraz zamana bırakmalısınız arkadaşlar. Borsada kaybedebilirsiniz. Evet. Borsada herkes kazanacak diye bir kural yok. Fakat borsada uzun vadede kaybetme oranınız çok düşük. Bu biraz beklersiniz. Sonra tekrar yükselir. Ama burada giden zamanınız olur arkadaşlar. Neden zamanınız gitsin ki? O yüzden aceleyle hareket etmeyin arkadaşlar. Şu an yeni yatırımcı olabilirsiniz veya böyle hani çevrenizdeki etkiler, işte tweetler, gönderiler, YouTube videoları sizi, pan- sizi paniğe sürükleyebilir. Fakat bunların da belki bir manipülasyon aracılığıyla yapıldığını unutmayın. Nasıl manipülasyon aracılığıyla yapıldığını? Şimdi arkadaşlarım, ben borsanın geleceğini ne şekilde görüyorum onu en başta sizlerle paylaşayım. Şöyle bir haftalığı alırsam daha güzel görünecek. Şunları artık kaldırıyorum. Şöyle borsamızda arkadaşlar, bizim borsamızda hep belli hareketler üzerinden ilerleme olur. Bir bayrak formasyonu çalışıyor arkadaşlar bizim borsamızda. Nasıl bir bayrak formasyonu çalışıyor? Şu şekilde size göstereyim. Not ekleyerek göstereyim.
Böyle biraz e, kaba tabirle çizeceğim arkadaşlar. O yüzden şu anlık kusuruma bakmayın. Şu şekilde bir bayrak sapımız oluyor. Gördüğünüz gibi şurada da bir e, bayrağımızın flama kısmı oluyor. Ondan sonra tekrar yükselişe geçiyor. Sonra burada tekrar bir e, bayrak formasyonu yapıyor. Tekrar yükselişe geçiyor. Burada minik bir bayrak formasyonu yapıyor tekrar ve tekrar yükselişe geçiyor arkadaşlar. Yani o direnci kırdık biz. O yüzden zaten çok sert hareketler yaptı. Borsamız çok uzun bir süredir işte sekiz bin yedi yüz dokuz bin üç yüz arasında gidip geliyordu ama ne oldu da hani son iki üç günde dokuz bin sekiz yüz hatta on bin bandına dayandı arkadaşlar. Biraz da onları irdelemek lazım. Bizim borsamızın klasik hareketidir bu arkadaşlar. Yani belli bir sürede çok hızlı hareketlerle hisseleri yükseltirler ve endeks gider. Ondan sonra düşüşe geçer. Bu düşüşte insanlar artık şu tepeden aldıkları malları şurada bırakırlar. Burada piyasa yapıcılar malları ucuzdan alır, tekrar yükseltir. Bizler buradan alırız. Ondan sonra yine şuradan satarlar. Yine yatırımcı buradan alır, yine buradan satar. Bu şekilde ilerler. Yani son üç yükselişe baktığımız zaman bu şekilde oldu. Peki Kurban Bayramı öncesi borsa düştü. Ondan sonra son iki gün bir yükselişe geçti. Bu neden oldu? Şöyle arkadaşlarım, Kurban Bayramı olsun. Şöyle şuraya yazayım. Kurban Bayramı veya Ramazan Bayramı gibi bayramlar. Bu arada az önce yanlışlıkla Kurban Bayramı dedim sanırım arkadaşlar. Onu düzelteyim. Ramazan Bayramı. Ramazan Bayramı gibi bayramlardan önce insanlar paralarını çeker. Nasıl paralarını çeker arkadaşlar? İnsan psikolojik olarak yatırımını görmek ister. Mesela elinde tutmak ister. Yani bir insanın parası cebindeyse mi daha iyidir? Banka hesabında mı daha iyidir? Tabii ki cebindeyse daha iyidir. O yüzden insanlar piyasa öncesi, işte şey bayram öncesi para lazım olur, başka bir şey lazım olur. O yüzden piyasadan ciddi bir para çıkışı olur. Zaten bayram önceleri düşüş, düşüş normaldir zaten. Tüm bayram endeks üzerinde şu an tabii ki bunun istatistiğini size gösteremiyorum ama gidip bayramların öncesine baktığınız zaman endekste hep bir düşüş yaşanmıştır. Fakat şöyle bir olay oldu bu sefer. Bayram e, tatilini bildiğiniz üzere arkadaşlar e, Salı günü de endeks açık mıydı tam hatırlamıyorum ama sanırım salı günü de endeks açık. Salı günü saat e, bire kadar endeks açıktı arkadaşlar. E, pazartesi çok ciddi bir yükseliş oldu. E, ondan sonra salı günü de bire kadar güzel bir yükseliş oldu. Neden böyle oldu şimdi arkadaşlar? Çünkü piyasa yapıcılar artık insanları şaşırtmaya çalışıyor. Yani her şey bir beklenti üzerine kurulu. Biz diyoruz ya mesela hani bayrak formasyonu oluyor işte sonra yükseliyor. Adamlar diyor ki ya bu bunu öngörmesin, ben farklı bir şey yapayım. O yüzden insanlar mallarını sattıkları zaman şey beklediler, düşüş beklediler. Ne oldu? Bir anda adamlar pazartesi, salı hisse senetlerini ciddi bir şekilde sürdüler. Bu şekilde artık bu Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda e, şeye çekilen, nakite çekilen insanların girme fırsatı olmuyor. Çünkü adam e, belli yükselişlerden sonra girerken de risk al- alamıyor yani. Diyor ki ya zaten yükseldi, acaba buradan bir düşüş mü yapacak, bir yükseliş fake mi? O yüzden zaten o adam girip girmeme kararını verene kadar e, endeks bakıyorsun yüzde yirmi, yüzde yirmi beş gitmiş oluyor.
O yüzden burada e, size biraz sonra da anlatacağım olaydan mütevellit bence e, endeksimiz son e, iki günün yükselişini devam ettirecek gibi gözüküyor. Onu da hemen sizlere şu şekilde anlatayım. Şimdi burada az önce e, kaba tabir bir bayrak formasyonunu anlattım. Şöyle bir günlüğe çekersek daha e, güzel olur, daha tatlı gözükür. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar son günlerde de bir bayrak formasyonu vardı. E, ne zamandan itibaren e, bu bayrak formasyonunun bayrak kısmını yapmaya başlamıştı? Yaklaşık yirmi altı Şubat'tan beridir bu bayrak formasyonunun bayrağını yapıyor. Yani yaklaşık işte bir, bir buçuk aydır bizi bir noktada e, bezdirmeye çalışıyorlar. E, tabii ki burada sadece e, bezdirmeye çalışmak değil, bir noktada seçim e, olayları da vardı. Çünkü e, arkadaşlar e, tabii ki normalde şöyle bir şey vardır. Yerel yönetim seçimleri borsa üzerinde çok etkili değildir. Bir cumhurbaşkanlığı seçimi kadar çok etkili değildir. Fakat az önce bahsettiğim konu üzerinde, yani bizim halkımızın finansal okuryazarlığı az olduğu için insanlar panik yapıp satabiliyorlar mallarını. Tabii ki piyasa yapıcı balinalar da bundan faydalanıyor. Ee, şimdi şöyle, dün bildiğiniz üzere savaş çıktı arkadaşlarım. Yani savaş çıkmadı daha doğrusu. Bir yanılmıyorsam İsrail devleti İran Büyükelçiliğini vurmuştu Suriye içerisinde. Suriye, Suriye Büyükelçiliğini vurmuştu İran'ın. Yanlış hatırlamıyorsam bu doğru da olmayabilir. Şu an tam neyin ne olduğunu hatırlamıyorum ama bu minvalde bir şey olmuştu. İran'ın karizması çok ciddi bir şekilde çizilmişti. Ondan sonra ne oldu arkadaşlarım? İran işte sizi şöyle vuracağız, sizi böyle vuracağız, işte şöyle olacaksın, böyle olacaksın. Adeta böyle bir şişmiş balon gibi. Zaten arkadaşlar son yirmi otuz senemize önceye baktığımız zaman yani İran devleti sürekli böyle bir e, tehdit ama altı boş tehdit, tehdit ama altı boş tehdit. Ondan sonra zaten İran'ı kimse ciddiye almıyor bu, nok- bu noktada. Neden ciddiye almıyor? Mesela adamlar dün füze yolladılar. Ya bin altı yüz kilometreden füze yolluyorsun. Saatte iki yüz kilometre, belki yüz seksen kilometre hızla giden bir füze. Yani dokuz saat sonra İsrail'e yetişecek bu füze. Yani adamlara göz göre göre hani ben size füze attım bak haberiniz olsun diyorsun. E zaten bu füzeleri fırlatmadan önce Amerika'ya, Rusya'ya bilgi çekmesin. Hani e, biz böyle füze saldırısı yapacağız diye. Yani tamamen böyle e, fake'ten bir işte hani e, siz benim bizim karizmamızı çizdiniz, büyükelçiliğimizi vurdunuz, işte biz de size karşı böyle bir e, hamle yaptık gibisine bir e, misilleme olarak düşünüyorum bunu. Bunun zaten çok ciddi bir yere gitmeyeceğini de biliyordum arkadaşlar. Çünkü hani İran devleti savaş konusunda bir Rusya değil mesela. Rusya bir bakıyorsun e, bir sabah Ukrayna'ya giriyor mesela. Sabahın köründe hani hiç kimse beklemiyor. Putin açıklama yapıyor, giriyor. Ama İran'da böyle bir şey yok arkadaşlar. İran e, maksimum yapabileceği şey işte e, çok uzaklardan iki üç tane e, füze yollamak. Onlar da zaten boş arazilere düşüyor. E, veya şey yapmak, yani animasyon yapıp video yapıp tehdit etmek yani. Başka bir şey yok yani. O yüzden bunların çok ciddiye alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Lütfen Panik yapmayın. Neden panik yapmayın? Panik yaparsanız elinizdeki malı alırlar. Biraz sonra size kendi hedefimi paylaştığım zaman zaten neden panik yapmamanız gerektiğini bir noktada daha iyi anlayacaksınız arkadaşlarım. Yani şöyle, benim endeks üzerindeki beklentimle en azından bir veya iki gün şu şekilde bir beklenti bekliyorum arkadaşlar. Ben yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Yani çünkü gerçekten ciddi bir direnç noktası aşıldı. Formasyon bir noktada çalışıyor gibi görünüyor ve bunu buradan bozmaları biraz zor gibi görünüyor. Ha, bozarlarsa da ben çok şaşırırım şahsen gerçekten, çünkü hiç beklemediğim bir şey olur ki endeksin geçmiş son üç hareketine de ters bir hareket olur. Ben şunu bekliyorum arkadaşlar. Beklentimi de hemen yazayım. Ondan sonra borsa ile ilgili hedefimi de sizlerle paylaşacağım. Beklentim şu. Ben e, çok etkileneceğimizi düşünmüyorum arkadaşlar. Şöyle beklentim nasıl olur arkadaşlarım? E, endeksimiz e, belki eksi açabilir. Eksi açabilir. Fakat ben bunun sadece açılış e, kısmında olduğunu düşünüyorum. Yani e, derler ya hani açılışı acemiler yapar, kapanışı ustalar yapar. Bu şekilde olacağını düşünüyorum. Kapanışta e, ya e, artıya geçeriz ya da e, hani mesela eksi yüzde üç açmışsa kapanışta belki de hani bu sayı sıfır virgül sıfır beşe falan düşebilir veya daha düşük, açılıştan daha düşük bir değere düşebilir diye düşünüyorum ki ben zaten e, artık bir noktada kayışın koptuğunu düşünüyorum. Onu da şimdi biraz sonra size açıklayacağım. Yani bu tarz haberlerden etkilenmememiz, etkilenmememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani belki İsrail borsası, İran borsası hani bu haberlerden zerre etkilenmedi hani. Çünkü hani bir şey yok yani. Kendi kendilerine savaşçılık oynuyorlar. Biz bundan neden etkilenelim ki? Yani bu yüzde eksi üç açabilir dediğim noktada hani eksi üç dediğim, lütfen bunu sayı olarak algılamayın. Yani eksi üç sadece burada bir örnek. Belki eksi bir açabilir, eksi iki açabilir. E, buradaki örneğin eksi açması. Ve bu eksiyi toparlaması. Neden eksi açması? Çünkü panik satışı gelecektir arkadaşlar. Panik satışı. İster istemez panik satışı gelecektir. Fakat burada panik satışının karşılayacak güç çok önemli. Yani piyasa yapıcılar, küçük yatırımcının elindeki malı almaya çalışan adamlar ne kadar iştahlı mal alırsa bu panik satışı bir anda böyle gerçekten e, farklı bir noktaya gidebilir. Yani mesela endeksimiz eksi bir veya eksi iki açarsa bir anda bakarsınız, eğer bu piyasa yapıcılar, balinalar bu kafaya koydukları bizim tahmin ettiğimiz yükselişi de öngörüyorlarsa bir anda artı birlere, artı üçlere gidebilirler yani. Bunu da görebiliriz. O yüzden diyorum ya, endekste panik satışı olacaktır. Fakat bu panik satışı belli bir noktaya kadar gidecektir. Açılışta olacaktır. E, açılıştan sonra kapanışı da güzel bir şekilde yapacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. En azından e, benim düşüncelerim bu şekilde. Şimdi endeks üzerindeki düşünceme gelirsek arkadaşlar, şöyle zaten e, görüyorsunuz endeks üzerinde e, sürekli bayrak formasyonunun çalıştığını görüyorsunuz. Şöyle bizim bayrağımızın bir sapı var arkadaşlar.
Bu sapa gelip baktığımız zaman işte yirmi altı Şubat'tan itibaren artık bayrak kısmını yapmaya başlamış. Bizim son iki işlem günü, hatta belki bunu son üç işlem günü olarak adledebiliriz. Bir direncimiz vardı arkadaşlar. Şu noktaya hemen size göstereyim. Şu nokta arkadaşlarım. Bu dokuz bin iki yüz altmış altı olarak göstermiş burada ama bizim için dokuz bin üç yüz civarlarıydı. Burayı çok sert bir şekilde kırmış arkadaşlarım. Ondan sonra bunu teyit edecek bir yükseliş daha gelmiş öbürsü gün. Buradaki benim nihai hedefim nedir arkadaşlar? Şöyle e, gelirim. Şöyle şunu klonlarım. Şunu da şuraya koyalım. Gelir alırım. Şu tam kırılma noktasına, yani formasyonun çalışma noktasına gelirim. Buradan da şöyle bir çizgi çizerim. Tam bittiği noktada. Bu bana yani formasyon hedefi olarak on bir bin beş yüz seviyelerini verir. İşte ben o yüzden diyorum işte on bir bin beş yüz, on iki bin, hatta belki on bir bin civarları benim e, hedef olarak görülebileceğim nokta. Yani mesela e, bazen bu formasyonların hedefine gelmeden de e, satışlar gelebiliyor. Hani bir beklenti üzerine kurulduğu için mesela herkes bu formasyonu açan, grafiği açan bu formasyonu görebiliyor. O yüzden mesela on bir bin beş yüz otuz sekiz e, formasyon hedefi ise mesela on bir bin üç yüzde satış gelebiliyor arkadaşlar. O yüzden e, on bir binden sonra artık eğer giderse tabii ki e, stop loss'la bir noktada işlemlerinizi garantiye almanızı size tavsiye ederim. Zaten e, eğer stop loss kullanırsanız asla terste kalmazsınız arkadaşlarım. Bugün diyeceklerim bu kadardı. Bir toparlayacak olursak son olarak panik satışına gerek yok. En azından bu videoyu izleyenler için panik olmanıza gerek yok. Endeks üzerinde panik satışlar gelecektir. Fakat ben şu son momentumun çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani endeksin en azından alıcılar kısmının balinalar, balina alıcılar yani büyük alıcılar kısmının iştahlı olduğunu görüyorum. Bu yüzden hani panik satışı olsa bile bunun karşılanabilip tolere edilebileceğini düşünüyorum. Endeksimiz eksi açsa bile bunun artıya çevrileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten belli güzel bir direnç seviyesini kırdık. Bundan mütevellit güzel bir yükseliş bekleyebiliriz arkadaşlarım. Ha şu da olabilir. Bak şunu da atlamayalım. Şimdi normalde onu da göz ardı etmemek gerekir. Pullback yapabilir mi? Pullback yapabilir arkadaşlarım. Nasıl bir pullback'tir bu? Pullback'i size daha önce anlatmış mıydım hatırlamıyorum. Birkaç videoda bahsetmiştim. Fakat geri dönüp onay alma olayını biz pullback diyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim burada formasyonumuz vardı ya. Şimdi ne olur mesela? E, şu an farklı bir renk alayım. Mavi alayım mesela. Şu an burada yükseliş, hani direnci kırmış, bayrak kısmını kırmış diyoruz ya. Ne olur? Gelir arkadaşlarım burada bayrak kısmından bir teyit alır. Ondan sonra bu yükselişine başlar. Biz bunu da görebiliriz arkadaşlarım. O yüzden e, düşüşlerin burada e, çok hani korkutulmaması kork yani korkulmaması gerektiğini düşünüyorum. Buradaki e, eğer bir düşüş olacaksa bunun panik veya savaşla alakalı bir düşüş olmadığını düşünüyorum. Tamamen onay almakla alakalı bir düşüş olduğunu düşünüyorum. Bu iki varyasyonu yapabilir. Yani ben savaşın bizim borsamızda en azından şu son kısımda, şu son yükseliş döneminde çok etkili olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım bu kadardı arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.